Şu andaki işi görüyor. Ha, onu topla, Onu topla.
Bana bak.
Sinan yapacak.
Ne arasın bu işi gördü ya?
Ben de düşündüm bir ara.
Görsün bu işi ya.
Orada
Ya sen devam et.
Para benim elimde duracak.
Ya sen devam et. Bu karıyı yola.
Bu yanki yol da kapalı, bilmiyor musun?
Neresi?
Ha, bu yanı da.
Senin yolun kapalı.
Senin yolun da kapalı.
Benim yolum niye oluyor? Senin yolun. Benim yolum niye oluyor?
Yok, yok, senin yolun. Onu sen yapacaksın.
Tavuklar bitti mi tavuklar?
O kaçıyordu, onu yedi, ha, o nerede? Ha, onlar, ha, onlar.
Osman Aga mı?
Ya ki de ben yemedim.
Parayı ondan alar.
Parayı onlardan alar onlar.
Emice, şimdi başla demin anlattığın gibi. Nasıl, buraya nasıl geldik? Ne oldu?
Şimdi buraya gelmemizin sebebi şudur. Burada ben kırklanmamış yeni dünyaya geldim. Efendimin ailesi. Urus buraya geldi, Trabzon aldı mı? Başladı buraya. O yandan geldi ama çok geç geldi. Bu Trabzon aldığı gibi buradan millet yürüyetti. Bu Kalanma Deresi'ne kadar nasıl gidermiş millet biliyor musun? Ha böyle. Karısını götüren, uşağını götüren. Etti hesabı yok. Nenem diyor ki gidiyoruz ki ben kucağında. Kucağında kondak, bir evde uşak çillaydı. Giderim oraya ki ya bu kadar ekmek yanında diye kondak bırakmış gitmişler. Uşak habile diye ağzını habile edip çillaydı. Aldım kucağıma diye ağladım ağladım diye dedim ki diye ben de böyle mi atacağım? Dedim. Dedim atsan ne olur diyor. Sen seninkileri atarsın dedim.
Amca, senesini hatırlar mısın? Hangi seneydi bu?
Senesi, seneye hatırımda yok. Onun var ki şeyinde.
14, 15.
Kaçta Urus buraya aldığı belli ya.
14, 15, 1900.
14 mü?
Ha, o civarlar olması lazım.
Artık orayı bilemiyorum. Buradan bu dereye yukarı gitmişler, bir evde gene aynı öyle bir uşak bulmuşlar. Öyle cillay, nenem bakay. Gidiyor, bakay ki uşak kondak. Ulan hiç Urus şey etmiyor, kötülük etmiyor. İçinde olan Ermeniler bunlar kötülük ödemiş karıya kıza böyle. Urus hiç okşarmış, severmiş. Bunlar böyle devamlı gittiler. Börükbeli'nden bilmem nereden doğru Çorum'a kadar gittiler. Çorum'a gitti, Urus bozuldu mu? Urus'un içindeki kazak mı, saltat mı demiş ki biz niye kırılı gidiyoruz demiş. Sebep ne? Bizim çoluk çocuğumuz yok, evimiz yok. Niye kırılıyoruz? Bunlar oradan, o yankiler buradan kıralı aldılar mı aşağı? Bağırış, çığırış, vura, tuta kıralı aldılar mı? Buradan da askeriye yiyecek meyecek gitmedi mi? Bozuldu mu? Başladı Urus buradan çekili gitmeye. Koca Temel diyor, onlar gitmedi dedi macir. Urus almışlar onu da çalıştırmışlar o dereleri.
Burada mı?
Ha, burada, onlar burada kaldı Koca Temel. Efendimin ailesi. Bu dereye aşağı diyor, şarkı söyleyip gidiyor Urus diye.
Korsan durucu bilmem nerede diye. Trabzon'a inip gemiye binip gidiyorlar. Gidiyorlar. Efendimin ailesi. Bunlar böyle Urus çekildi gitti. Kimin daimin burada kışlası vardı ya o zaman aldıydı orayı. Vardı ondan evvel aldıydı. Orada. Kurulu evi.
Dayın dedin, hangi dayın bu?
Kavurmaca burada.
Kavurmacı.
He. Efendimin ailesi. Odası bir tarafta, iki tane tüfek köşede asılıyor da. Ey! Bunlar oradan döndüler mi bir daha Çorum'da dediler bunlara ki gitmeyin biz size yer verir. Çorum'da yer değil galiba. Siz gidiyor gelirken görüyorsunuz belki.
Bizim buradan iyidir.
Anladın mı artık? Hiç orman orman arama.
Burada iyidir.
Kıraç ora. Bunlar oradan dönüyle mi geri bir daha? Bizim abi millet bizimkiler.
Abi bizimkiler abi ne?
Bizimkiler işte başka da kişiye demiyor. Orada sağan, tencere, içi dolusuna verir alırlarmış oranın şey. Alırlarmış orada. Yiyecek yok.
Bir tabak yemeği yani.
He. Bunlar böyle döndüler geri gene. Bir ayda mı geldiler? Yalan olmasın. Ne kadar geldiler orayı bilemiyorum. Bunlar döndü geldiler mi bu Kogona'ya? Dediler ki ıssız Kogonalarda öyle şenlik şimdiki gibi yok ki. Gidiyle Malaya. Demişler ki ulan Zavurlu'ya boş oraya gidin demişler. Kogona.
Ha burada o zaman köy yok muydu?
Burada kimse yok.
Çıktı gittiler ya o zaman.
Ermeni'yi sürdüler. Ermeni'yi evveli kırdılar.
Abi
Ermeni'yi sürdüler, ıssız dedi. Bu evleri Şanlı Fadime vardı orada. Sıradan evleri yakmış. Bak Şanlı Fadime Kogonalların erkeklerinden akıllıydı. Niye kimse gelmez, dolmasın geliriz buraya biz diye. Burada hiç ev kalmadı. Bak ha burada bir serenler vardı. Bir ambar vardı, ambar temelin gavurunmuş. Bu serenler de ha bu gavurunmuş. Ha burada bir ambar vardı ha bu durduğumuz yerde. Aynı Yakup'un ambarı gibi orada. Ha, aynı o yapıdaydı orada. O ambar da ha bu gavurunmuş. Bunlar geldiler buraya ki ev yok, bir şey yok. Bizimkiler dolmuşlar o ambara. Orada yatar kalkarmış. Orada bir şey yok. Bu yana doğru daimin evini yakmışlar. Daimin serenler vardı, onu yakmamışlar. Ambarı da işte duruyor orada. Ambarını da yakmamışlar. Evler yanmış. Efendimin ailesi böyle gene bunlar buraya yerleştiler. Yaylığı burada yoktu. Yaylığı bilmem neredeymiş.
Nereye bu yağmur?
şimdi ilk gelen buraya kim idi?
İlk gelen biz işte.
Yani ismi neydi ilk gelenin? Bu Bayram Kocamanı mıydı ilk gelen?
Lan yok ya Bayram Kocaman'a nerede onu sikeyim belasını.
<laughs> Öyle deme. Orası yok. Süme şimdi. <laughs>
<laughs> Bayram Kocaman'ı neredeydi bilir misin?
Neredeydi o?
O Urus buraya gelmedi, bu adı çıkmadan
Lan ne kötü oldu havada ya.
Urus anlar mısın?
İçeri mi girelim yavaş?
Orayı sil orayı. Oradan.
Dur bir dakika.